Merhaba değerli izleyicilerim, Fadime Türkmen'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar kemik suyu yapıyoruz. En doğal, en güzel kolajen, tam bir şifa deposu arkadaşlar. Mutlaka dolaplarınızda bulundurun. Denemenizi tavsiye ederim. İyi seyirler. Kurban etimin arkadaşlar etli kemiklerini bir gece suda bekletiyorum. Sabah o kanlı suyu döküyoruz arkadaşlar. Ben koyun ve kuzu kemik kullandım arkadaşlar. Dilerseniz farklı kemiklerde bu işlemi yapabilirsiniz. Şimdi süzdüğüm kemiklerimi tencereme alıyorum. Üzerini geçecek kadar su ekliyorum. İçerisine arkadaşlar 2 tane defne yaprağı, tane karabiber, 2 adet kuru soğan, 4 diş sarımsak kullanıyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı da sirke ekleyip kaynamaya bırakıyorum arkadaşlar. İçine attığımız sebzeler et suyunu doğal bir aroma verecektir. Lezzetini ve kokusunu güzelleştirecektir. Farklı sebzeler de ekleyebilirsiniz. Şimdi fokur fokur arkadaşlar kaynatıyoruz. Fokurdamaya başlayınca üzerinde köpükler oluşuyor arkadaşlar. Bu köpükleri mutlaka alıyoruz. Bu köpükleri mutlaka alın arkadaşlar. Arkadaşlar daha sonra altını kısıyoruz. Ocağın en küçük gözünde, en kısık ateşte, böyle neredeyse arkadaşlar mum alevi gibi bir ısıda kapağını kapatmadan 4-5 saat bu şekilde kaynamasını istiyoruz. Daha sonra arkadaşlar su yarıya ineceği için, su miktarını kaybedeceği için üzerinin kapağını kapatacağız. İyice arkadaşlar su buharlaşsın, kemiğin özü kalsın istiyorum. Hem ağır kokusu da bu şekilde gitmiş olur. İşte o zaman gerçek bir kolajen oluyor arkadaşlar.
Daha sonra kapağını kapattım arkadaşlar. 4-5 saatin sonunda kapağını kapattım. O şekilde de bir 4-5 saat daha kapalı bir şekilde kaynattım arkadaşlar. Toplamda 10 saat kaynadı arkadaşlar kemiklerim. Tencerede arkadaşlar 9-10 saat, 11 saate kadar kaynatabilirsiniz. Ama düdüklüde yapacaksanız 2,5-3 saatte pişecektir. Şimdi tenceremi arkadaşlar ocaktan indirdim. İçindeki büyük kemikleri alıyorum. Arkadaşlar bayağı uzun sürüyor ama inanın gerçekten değecektir. Kemiğimizin suyunu arkadaşlar borcamın içerisine süzelim. Güzelce süzüyorum, aktarıyorum. Bu şekilde arkadaşlar biraz bekletiyorum. İlk sıcaklığı çıksın. Daha sonra dondurucuya göndereceğim. Dondurucuda da arkadaşlar bir 4-5 saat bekleteceğim. Şimdi biraz beklesin, ilk sıcaklığı çıksın. Daha sonra buzdolabına gönderiyorum. 4-5 saatin sonunda çıkartıyorum arkadaşlar. Çok fazla bekletmeyin arkadaşlar ki dilimlemekte zorluk yaşamayın. Çıkardıktan sonra dondurucudan arzu ettiğiniz büyüklüklerde dilimliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar çok fazla yer kaplamıyor. O yüzden bu yöntemi kullanıyorum. Dilerseniz pet bardaklara da ya da küçük kavanozlara da yapabilirsiniz. Bu şekilde ben şimdi saklama kaplarına yerleştiriyorum. İhtiyacım olduğunda oradan alıp kullanabiliyorum. Dilerseniz tabii buzdolabı poşetine de bunları yerleştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam bir şifa deposu. Faydaları zaten saymakla bitmez. O yüzden mutlaka ve mutlaka pilavlarınızda, çorbalarınızda dilerseniz arkadaşlar hatta direkt içebilirsiniz de, o kadar lezzetli. Denemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar videom bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeye, kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Değerli yorum, öneri, görüşleriniz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ben burada olacağım.
Yeni tariflerimde, videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.